Limitinin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşım bak 0 koyduğumda buraya 0 bölü hocam 16 eksi 0 yani 16 kökten 4 diye çıkar. Evet, burada 0 16 dışarı diye 4 diye çıkar. 0 bölü 0 belirsizliği var burada. Şimdi arkadaşım ben aslında şunu eşneliği ile çarpacak olursam. Peki bunun eşneliği nedir? Hocam 16x kök içinde artılısı olacak değil mi? Aynısının. Evet, üst tarafı çarptığımızı varsayalım. X 0'a giderken artıdan x çarpı 16 eksi x kök artı 16 artı x kök. Peki ben bunu çarptığımda eşeliğiyle iki kare farkı oluyor değil mi? O zaman bununla bunu ne yapıyordum ben? Bunu yazıyordum. Eksi şunların çarpımı. Çarptığımda karekökler gidiyor hocam bununla bunu. O zaman burada bu 16 eksi x var. Ortada eksi var. Burada da 16 artı x var. Şimdi hocam o zaman şöyle yapalım. Bak üst taraf aynı kalacak zaten. 16 eksi x kök artı yani şöyle parantez 16 artı x. Parantezi kapattım. Hocam şu eksiyi buraya dağıttım da eksi 16 eksi x mi? Bak o zaman eksi 16 artı 16 paket. Aşağıda o zaman eksi 2x kaldı mı? Peki hocam x ile şu x sadeleşti mi? Aşağıda eksi 2 kaldı. O zaman limit şuna döndü. X giderken 0 artıya. 16 eksi x kök artı 16 artı x bölü kök bölü eksi 2 kaldı. Şimdi 0 koy buraya. 0 koyduğumda 16. Dışarı ne diye çıkar hocam? 4. Hocam 0 koy buraya. Sağdan 0 koydum 16. 16 dışarı ne diye çıkar? 4 diye çıkar. Bölü eksi 2. O zaman hocam 8 bölü eksi 2. Evet, cevabın eksi 4 olduğunu herkes görmüştür umarım.